Evet arkadaşlar, yeni başlattığımız yavru bozumuz. Bu da ikinci başlattığımız. Bunu tekte uçurduk, indirdik. Yarışma için hazırlıyoruz. Bu da diğer kardeşi. Bu da ufak ufak başladı yoklamaya. Dedim şöyle sizle paylaşayım. Canlı video olarak. Evet, çok geliyor gidiyor. Ama daha kendine bir yer yapamadı. Hava da bugün serin. Şöyle bir keyif yapayım dedim. Geliyor. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Biraz da kızmış. Çat çatlıyor. Evet, şu ağacın arkasından. Evet. <clears throat> Evet, ileriden daldı geliyor. Ağacın arkasından geldi. Ah işte şunları doldursa iyi olacak da. Bakalım zamanla inşallah. Kuşları da çıkardım hepsini. İşe gideceğim. Şurada 40 dakikam var. İyi Hakkı abi, sen nasılsın? Yemliyim dedim. İşe gideceğim de. Vakit yok. Ayhan teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah razı olsun. Evet, yine ağacın arkasından geldi.
Bir, iki. Solunu bağladı. Evet. Çok güzel olacak inşallah. O da abisi gibi. Normalde çok açık uçan bir kuş. Evet, atacak. Evet. Fazla yokluyor, geliyor gidiyor. Bu da güzel. Şöyle bir kapıyı açayım istersen. Nurullah hoş geldin. Evet. Arap yavrularımız yavaş yavaş uçmaya başlayacaklar yakında. Evet, diğer yavrularımızı da göstereyim. Çok yavru var. Hepsi birbirine benziyor. Aynı kuyruklar. Şöyle göstereyim. Bunlar da oyundan çıkamayanlar. Dışarıya. Geç. Bunları aç. Gel. Gel, gel. Ya Adem, Gökhan çalışıyor, işe başladı. Belek'te, şeyde, Kadriye'de.
O da sabah 9'da gidiyor. Akşam 5-6 gibi geliyor. Pek vakit kalmıyor. Biz de böyle işte mesela şu an işe gitmeme 25 dakika var. 30 dakika var. Ben de öyle alelacele. Ben de video çekemiyorum. Anca böyle işte uçurduğumu canlı video arada yapıyorum. Adem. O kadar. Başka bir şey yapamıyoruz yani. Şimdi sezon başı yoğun. Mesailer başladı. Durmadan mesai yapıyoruz. Öyle bir durum var yani. Baksana yuvalar olduğu gibi duruyor. Mehmet'in, Ali abinin, Mutlu'nun, İsmail'in. Yani. Anca izin günlerimizde yani. Başka yapacak pek bir şey yok yani. Sıkta çıkardık sıktan. Evet başladı. Sıkı inanılmaz sıktaydı. Bu da aynı. Bu da sıktaydı. Bu da işte ufak ufak o da başladı uçmaya. İkisi. Eyvallah Adem, sağ olasın. Bu da tekte olan bir kuşumuz. Uçurduk, indirdik. Yavrularımız var. Bayağı bir yavru aldık ama artık yumurtalar çıkınca bitireceğiz yavru alım işini. Evet. <clears throat> Evet, bu kuşumuz da tekte. Bunu da uçuruyoruz. Daha doğrusu uçurup indirdik. Bir 15-20 güne hazır olur herhalde bu da. Çok uzun giden, dalan bir kuş. Olacak yani. Kalkışla falan güzel. İşte kalkıyor gidiyor. Lastik gibi bir kuş.
Evet arkadaşlar, canlı videoyu bitiriyorum. Benim vakit geldi. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar başka videoda görüşürüz inşallah. Herkes Allah'a emanet.